Şimdi beni çok dikkatli dinleyin. Çünkü bugün size kalbinizi bozan bir şeyden bahsedeceğim. Ama bu sefer ne şeker, ne kolesterol, ne de tansiyon. Bugün konuşacağımız şey para stresi. Bakın, bilim artık çok net bir şey söylüyor. Sürekli geçim derdi, borç baskısı, gelecek kaygısı yaşayan insanların kalbi sadece kötü beslenen insanlardan daha fazla zarar görüyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü vücut parasızlığı bir ekonomik sorun olarak algılamıyor. Beyin bunu hayatta kalma tehdidi olarak algılıyor. Ve ne oluyor? Kortizol yükseliyor. Vücut sürekli alarmda kalıyor. Savaş kaç modu kapanmıyor. Bu ne demek? Uyku bozuluyor, tansiyon yükseliyor, damarlar sertleşiyor, iltihap artıyor. Yani kalbin düşmanları olan her şey aynı anda devreye giriyor. Şunu çok net söyleyeyim. Günde üç yumurta yiyip kolesterolü yüksek olan bir insan ama zihni sakin ve güvende hissediyorsa, bazı durumlarda sürekli maddi kaygıyla yaşayan ama düzgün beslenen bir insandan daha az kalp riski taşıyabiliyor. Çünkü kalp sadece kan pompalamaz. Kalp beynin duygusal durumuna da cevap verir. Bilim buna artık sosyal kardiyoloji diyor. Yani kalp hastalıklarını sadece yağla, şekerle değil, hayat koşullarıyla da açıklayan bir alan. Şimdi burada çok önemli bir nokta var. Bu paran yoksa hasta olursun demek değildir. Ama şu demektir. Sürekli güvensizlik hissi, sürekli kaygı, sürekli gelecek korkusu vücudu yavaş yavaş içeriden çökertir. Ve bu çöküş sessiz olur. Bir sabah kalp kriziyle uyanırsınız. Kimse parasal stres demez ama altyapıyı o hazırlar. O yüzden kalp sağlığı konuşurken sadece tabaklara bakmayın. İnsanların zihin yüküne de bakın. Bazen en iyi ilaç biraz nefes alabilmektir. Biraz güvende hissetmektir. Kalp korkuyla uzun süre çalışamaz.